The Martian yani Marslı. 2015 yapımı bir film. Mars'ta incelemeler yapmak için 6 astronot görevlendirilir. Görev sırasında çok güçlü bir fırtına çıkar. Acil kaçış planı devreye girer. Fırlatma modülüne yetişmeye çalışan astronotlardan Mark Watney yani Matt Damon bu sırada bir çarpışma ile yaralanır ve uzaklaşır. Uzay aracına yetişemez. NASA cenaze töreni tertipler.
Onun kaybını yüreğimizde hissederken NASA'nın kadın erkek bütün çalışanları.
Ama Mark ölmemiştir, yaralanmıştır.
But I'm still alive.
Dünya ile haberleşme imkanı yoktur. İmkan olsa da yardımın gelmesi 4 yıl alacaktır. Ve Mars atmosferi insan yaşamına uygun değildir. Öncelikle oksijene ihtiyacı vardır. Dünyada oksijen %21'dir ama Mars'ta 0.06'dır. Hiç yok gibi. Mars'ta ise karbondioksit çoktur, %95. Ve işe koyulur.
Hidrojene oksijen ekleyip yakıyorsunuz. Ve şu anda Mars'a iniş aracında kullanmadığım yüzlerce litre hidrojin var.
Su elde etmek için roket yakıtı kullanır.
Işlenebilir olması için her bir metreküp toprağın 40 litre suya ihtiyacı var.
Tüm bilimsel yolları deneyerek bir ay için geldikleri Mars'ta yaşamaya devam eder. Sonunda başarır. Mars atmosferinde bitki yetişmez.
Neyse ki ben botanik bilimciyim.
Özel basınçlı bir sera oluşturur. Astronotların atıklarını gübre olarak kullanır.
Şu an elimde 400 tane sağlıklı patates var. Doğal, organik, Mars yapımı patatesler.
Basınç arızası.
Mark yaşayabilmek için dünyadaki ortamı minik bir alanda kopya etti. Başarılı oldu. Ama günlerce uğraşıp kurduğu ortamı korumak kolay değildi. Biz bu noktada filmi bir kenara koyalım, durup aynı filme hayali bir kurgu yapalım. Filmin senaryosuna Marslıları ekleyelim. Filmdeki olaylar yaşanırken Mars'ın kendi yerlileri çıkıp gelsin. Ne düşünürler? Şimdi filme ara verip konumuza dönelim.
We take 23,000 breaths a day trying to get oxygen.
Günde ortalama 23 bin defa nefes alırız. Nefes almadan en fazla 3-5 dakika yaşayabiliriz. Biz 5 saniye oksijensiz kalsak bir şey olmaz ama oksijen elementi 5 saniyeliğine dünyadan çekilse ne olur? Araba sürerken benzininiz hiç bitti mi? Benzin bittikten birkaç saniye sonra araba birkaç defa öksürür ve motor durur. Oksijen bizim benzinimiz gibi. Biz nefes almasak da birkaç dakika motorumuz çalışır. İdare ederiz ama dünyada her şey alt üst olur. Biz nefes aldığımızda bize hayat veren oksijen elementinin bir başka görevi dünyayı zararlı ışınlardan korumak. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlar var. Dünyayı bunlardan korumak için özel bir zırh gerekiyor. İşte bu zırh da oksijenden yapılıyor. Bu bizim nefes aldığımız oksijen. Bu ise ozon tabakasını oluşturan 3 oksijenli moleküller. Trioksijen de deniyor. Nefes alırken bize hayat veren oksijen güneşten gelen zararlı ışınları engellemek için şu şekle giriyor. Oksijenler arasında 116.8 derecelik açı ve 1.278 angstromluk mesafe vardır. Bu ölçüler çok kritik. Oksijenler bu formata girdiğinde ozon tabakası oluşmuş oluyor. Oksijenin ortadan kalkması ozon tabakasının ortadan kalkması demek. Ozon tabakası kalktığı an dünya üzerindeki her şey güneşten gelen ultraviyole ışınlarla yanıp kavrulur. Ultraviyole B ve ultraviyole C ışınları ölümcüldür. DNA'mız bozulur, cilt kanseri oluruz. Peki oksijen eksildiğinde deniz ve okyanuslar ne olur? Su iki hidrojen bir oksijenden oluşuyor. Elektrolizle laboratuvarlarda ayrılabiliyor. Oksijen eksildiğinde hidrojen atomları anında gaz olarak buharlaşır. Yeryüzünün 2/3'ünü kaplayan sulardan oksijen eksildiğinde hidrojen atomları anında gaz olarak buharlaşır. Yeryüzünde en çok kullanılan malzeme betondur. Betondaki bağlayıcılığı oksijen sağlıyor. Oksijen yok olduğunda tüm binalar yıkılır. Barajlar çöker, yollar yıkılır. Her şey tozdan ibaret kalır. NASA 1991'de Jüpiter'i gözlemlemek için uzaya Galilei isimli uzay aracını yolladı. Araç yörüngeye oturduktan sonra sıra antenini açmaya geldi. Galile'nin anteni şu şemsiye gibi bir şeydi. Ama anten açılmadı. NASA çalışanları korkunç bir şok yaşadı.
But Galileo and Cassini in the same place time will be able to say exactly what's
100'den fazla bilim insanı bu sorunu çözmek için tam 2 yıl çalıştı.
Problem şuydu. Şu bardakta su var, bunda da su var. Bunun birini diğerine döktüğümde sular rahatça birbirine karışıyor. İki alüminyum tabakası aynı elementlerden oluşuyor fakat birbirine karışmıyor. Sebebi şu. Çünkü aralarında ince oksijen tabakası var. İnce oksijen tabakası bunları birbirine temas etmesini engelliyor. Aradaki ince oksijen tabakası ortadan kalksa aynı tür atomlar soğuk kaynak şekliyle birbirine kaynar. Bu şemsiye benzer anten şöyle açılmamıştı. Tabakalar birbiriyle kaynaşmıştı. Soğuk kaynak olmuştu. Titanyum anteninin tabakaları arasında olması gereken titanyum oksit uzayda basınç ve vakumla kaybolunca anten tabakaları birbirine kaynamıştı. Titanyumda olduğu gibi demir, çelik ve diğer tüm metallerin üstünde oksidasyon tabakası var. Bu tabaka onların birbirine karışmasına engel oluyor. Oksijen olmadığında işlenmemiş metaller birbirine kaynak olur. Oksijenin ortadan kaybolması demek hava basıncının %21'inin eksilmesi demek. Hava basıncında şiddetli bir değişiklik deniz seviyesinde bulunurken bir anda 2000 metre aşağıya düşmeye eşdeğer. Kulaklarımız buna adapte olamaz ve patlar. Oksijen olmadığında ateş de olmaz. Hiçbir ulaşım aracı çalışmaz. Uçaklar düşer, arabalar aniden durur. Güneşten ışınlar gelirken havadaki partiküllere çarpar. Böylece aydınlık oluşur. Gökyüzünün maviliği de oksijen sayesindedir. Oksijen yok olduğunda aydınlık kalmaz, gökyüzü tamamen kararır. Gündüz geceye döner. En korkunç sonuç ise şu. Oksijen çekildiğinde dünya içine çöker ve yok olur. Oksijen %21'den fazla olsaydı ne olurdu? İlk fark edeceğimiz şey küçük böceklerin aşırı büyümesi olur. Böcek türü canlılar treş adı verilen soluk borusu ile nefes alır. Eğer bu kanaldan daha fazla oksijen girerse vücutları aşırı derecede büyür. Örümcekler devleşir, yusufçuklar şahin boyutuna bulaşır. Hamam böcekleri güvercinleri yutacak kadar güçlü olur. %21'den fazla oksijen bizim vücudumuza da zararlı. Oksijen zehirlenmesi oluyor, akciğerler hasar görüyor, DNA sarmalı bozuluyor. Yüz kırışıklıkları ve erken yaşlanma oluşuyor. Şu an şimşek çaktığında orman yangınları çıkmıyor. Ama oksijen oranı arttığında, mesela %25 olduğunda orman yangınları çoğalır. Bir de %51 olsaydı küçük bir kıvılcım dünyayı ateşe vermeye yeterdi. O nedenle %21 oksijen oranı çok kritik. Ama sadece oksijen değil, diğer elementlerin oranı da çok önemli.
Bu oranlarda rakam değişikliği yapamam. Elementlerin oransal dengesi böyle olmasaydı dünya yüzeyinde yaşam olmazdı. Rakamları değiştirirseniz ortaya başka bir şey çıkar. Oransal denge bir telefon numarası gibi. Eğer aradığınız rakam şu ise bu rakamın sonundaki 42'yi 43 yapsanız aradığınız kişiye ulaşamazsınız. Bir de öndeki alan kodunu değiştirirsem 49'u 48 yapsam Almanya yerine Polonya'yı ararım.
We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service. If you feel you have reached this recording.
Yeryüzünde var olan her şeyin kimyası bir ölçü ile. Bu dengenin hassasiyeti bu telefon numarası gibi. Bu karada yaşamın telefon numarası. Bu ise denizde yaşamın telefon numarası. Bu oranlarla sağlanmış bir denge var. İdeal, problemsiz bir hayat için bunlar gerekiyor. Değiştirdiğiniz an yaşam tehlikeye girer. Peki başta bahsettiğim Marslılar Mars gezegeninden çıkıp bizim dünyamızı gelip inceleselerdi ne derlerdi? Ne düşünürlerdi? Marslılar bu akıl almaz düzen ve sistemi siz mi kurdunuz dese ne cevap verirdik? Tabii ki biz kurmadık. Biz bu atmosferde yaşayabiliyoruz. Kendimiz kurmuş olsak kurmadan önce nasıl yaşıyor olabilirdik ki? Ama bazılarımız şöyle bir yanıt verebilirdi. Evet, Mars'ta baraka benzeri yaşam ortamı var. Bu yaşam alanını astronotlar inşa etti. Bunun için üst düzey bilim gerekiyor. NASA'nın teknolojisi ve insan gücü gerekiyor. Doğru ama bu zorluklar dünya için geçerli değil. Dünyadaki denge kendiliğinden oluştu. Milyarlarca yılda adım adım mükemmelleşti. Ama her adımı tesadüfen gerçekleşti. Evet, böyle diyen, evrendeki sanata saygı duymayan insanlar da çıkabilir. Alan Sandage, 20. yüzyıl astronomisinin en önemli isimlerinden biri. Evrendeki bütünlüğü şöyle ifade ediyor. Dünya ve onun her bir parçası sadece şansla açıklanamayacak denli karmaşık ve birbiriyle bağlantılı. Tüm organizmalardaki düzenin fazlasıyla mükemmel olduğunu düşünüyorum. Yaşamın her parçasının faaliyeti diğer tüm parçaların varlığıyla sıkı sıkıya bağlantılı. Nasıl oluyor da her bir parça ne yapacağını biliyor?
Nasıl oluyor da her bir parçanın görevi belirlenmiş? İnsan biyokimyada ne kadar derinleşirse bunların bir düzenleyici prensip olmadan var olamayacaklarına da o kadar inanmaya başlıyor. Bu inananlar için bir yaratıcının işareti. Materyalistler için ise belirsiz bir gelecekte bilimin çözmesi gereken bir gizem.
Ne haber ufaklık?